Yürüyüşü.
Bu pek doğa değil, yol yürüyüşü.
Au! Yani harbiden tarlaya falan geldik. İşte yürüyüş. Şurada Ödemiş'teyiz şu anda.
Ödemiş.
Ödemiş neyi ödememiş? Ödemiş neyi ödemiş?
Hayır, ödemiş de değiliz.
Kirayı ödemiş. Bu yüzden böyle bir yer. Ha, Ödemiş Gölcük işte aynı.
Gölcük'teyiz şu anda. Şurada yanda Gölcük Gölü var.
<laughs>
Orayı da göstereyim şimdi.
Zaten geri döneceğiz. Mangalın yanına. O zamana kadar kuzular olur. Ve biz birazcık tok. Daha yeni yedik köftelerimizi. Bu yüzden koşturmuyoruz. Güneş vuruyor şu anda. Telefon ekranını göremiyorum.
Merhaba Güneş. Güneş neredesin? Buradasın Güneş.
Herhalde önümü göremiyorsun şu anda. Yani izleyici.
Neyse neyse burada kapat, burada sokak. Burada göstermeyi kapat.
Durdur, evet. Geldik geldik buraya.
Uğur böceğine bak.
Videoyu ters görmek ister misiniz?
Hangisinin Uğur
Hadi görün birazlığına.
Bim'den aldığım Uğur böceği.
Hani
Bak. Bim'den al.
Temu'dan aldım Uğur böceği.
Hayır. Bundan aldığım Uğur böceği değil. Bu Bim'den aldığım Uğur böceği.
Hayır oraya lan.
Orada var.
Koş. Şimdi böyle bir yere geldik. Fidanlık. Şimşek fidanlığı. Bu arılar için herhalde. Biz buradan uzak duralım. Çünkü arı tarafından sokulmak istemeyiz, değil mi? Değil mi Rafa Dan Tayfa? Çok kaydı.
Var.
Ne? Lan burada biri mi yaşıyor? Yaşıyor.
Yaşıyor.
Bir burada var. Başka hiçbir yerde yok.
Burada da var. Dur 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 dur.
Tam şu ileriye vardığımızda açarım ben. Bakın o belirlediğim yere geldik.
Kuş ölmüş.
O belirlediğim yere geldik.
Kuş ölmüş.
Ha, sela karga için. Asfalt leşi değil ama o. Taş leşi. Ya dünyada her şeklin bir adı var. Bu şeklin bir adı yok ya. Şuraya bakın. Hiç görmemiş gibi bir de gösteriyorum ya. Yani biz böyle bir yerde yaşıyoruz. Yine şu karşıya geldiğimde açacağım. Videoyu kısaltmaya çalışıyorum. 2 dakika olmuş zaten ben. Evet, karşıya da geldik şimdi. Bir de şimdi yola gideceğiz. Bu taş yere gel, taş yollar bitecek. İşte asfalt değilmiş ki ora. Şu yola gideceğiz. Sonra size gölü gösterene kadar ilerleyeceğiz. Hadi bakayım.
Göl nerede?
Allah beklenen.
Bekle.
Kamera nerede?
Kayboldu.
Kaybolmadık, geri dönebiliriz. Kaybolursak da zaten.
Telefon var.
Evet, telefon ne?
Ama istemiyorum ben kaybolmayı.
Telefon ne işe yarıyor? Videoyu bitiririz en kötü. Ve dalaşıp.
Bence burada yükleyelim. Kaybolduğumuzda giderken yükleyelim.
Ama kaybolamayız ki biz böyle. Ama dümdüz yol baksana şuraya. Göle kadar bu arkadan mı yürüyelim, düz yoldan mı yürüyelim?
Ama gölü göremiyorum ki. Oha, göl bayağı uzakta ya.
Bayağı yürümüşüz.
Adam hiç bakma oğlum. Gel.
Adam işiyor. Buradan mı gideceğiz? Ne güzel bir yolmuş buraya.
Aynen. Bak şurada karşıda yol var ya.
Oraya mı gideceğiz?
Evet.
Oha! Uuu, şu karşıdaki ağaçların olduğu yer göl. Biz şu anda yine de ara yoldayız.
Aynen. Hızlı mı gitsek ya?
Bir şey olmaz, yürüyüştür bu. Sadece arkamıza bakalım.
Video çok uzanmasın.
Hayır hayır, uzasın. 4 dakika oldu zaten sadece.
10 dakikada bitsin artık ya.
10 dakikada biter, hatta daha bile az olur.
10 dakikaya 3 dakika kaldığında böyle dururuz. Gölün orada biraz yürürüz.
10 dakikaya 3 dakika kaldığında yani 7. dakikada durdururuz.
Evet.
Desene lan sağır. Sağır niye diyorum? Ah hıyar.
Video açık mı?
Açık.
Karama zaten Donald Trump girdi.
Donald Trump. Donald Trump.
Donald Trump olacak oğlum, yanlış.
Donattık. Bak şu yana şöyle bir şey yapmışlar. Patika. Lan düz yol varken niye patikadan gittin?
Politika değil ki. Politika değil ki o.
Heh.
Su bence. Su yapıyorum.
Patika. Lan su nasıl gelsin böyle?
Orada o çalılardaki siyah ay sarı çiçekler bunlardandı.
Bunların adı neydi?
Telefon.
Çoruk muydu? Evet, çoruk da adı. Durduracağım ben burada az. Yoruldum çünkü. Kolum ağrıdı lan. Az ilerleyeceğiz.
Dikenlere dikkat et. Dikenler.
Yo hayır lan, göl şurası. Göl şurası. Gölün hizasına geldiğimizde hemen hemen oradayız. Bekle lan. Safi Çimento'dan geri geldim. Göl şurada ama daha yürüyeceğiz oraya. Ve şöyle çok güzel güller bulduk. Ama koparmayacağız çünkü bizim değil ve dikenli. Oğlum biz iki 10 yaşında çocuk bunu nasıl başaralım? Bir de Safi Çimento'da durduruyor. Safi Çimento. Safi Çimento. Göle geldik. Çeksem mi foto?
Hayır.
Tamam, burada bitireyim, sonra çekeyim fotomu.
Tamam dur dur.
Bitirdim.
Bitir bitir.